Ee, buradayım.
Şimdi senin burada olman lazım. Evet, gel. Hatta seni kucağıma alayım.
Neredesin ya? Hı.
Şimdi bende maalesef ok yok ama Melek'te var.
Ok. Ha.
Ok, evet. Ben almamıştım ok çünkü benim e, bayağı elmasım vardı. yüz yirmi beş elmastı ok. Benim yüz <clears throat> otuz elmasım vardı ve alamadım. Her neyse.
Evet.
Hop. Şimdi okla e, mağaranın içine gireceksin.
Oklan. Tamam. Dur bir dakika. Tamam.
Ben şimdi onu gösterebilecek miyim? Şimdi oturman gerekiyor. Biz zaten bir tane böyle video çekmiştik.
Evet.
Ama sesimiz çıkmadığı için video iptal oldu.
Ay. Şöyle. O, o, dur bir dakika.
Yok, öbür türlü.
Ha, nasıl? Ay.
Evet, evet.
Ha. Şöyle anladım. Dur.
Çünkü kaç yıl önce çekmiştik ve ses çıkmadığı için iptal oldu.
Evet, o yüzden de çok katılıyorum.
Yani bir yıl derken de iki ay önce işte.
Aa, dur bir dakika. <laughs>
Olması gerekiyor.
Evet.
Ha dur dur lan. Lan. Şunun içine gireceksin, pardon.
<laughs> Dur bir dakika.
Olmazsa yani oyunda problem var.
Evet.
Olması gerekiyor arkadaşlar.
Girmem gerekiyor buraya. Aa, girdim. Girdim. Girdim.
Şimdi beni kucağına al.
Ha, hadi gel.
Gördüğünüz gibi. Ve şu anda hiçbirimiz gözükmüyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar <clears throat> bunu evlerde her yerde deneyebiliriz. Şimdi arkadaşlar size ipucu veriyorum. Bu videodan sonra böyle bir tane video gelebilir.
Evet, böyle bir tane video gelebilir. İsterseniz yorumlara lütfen yazın.
Aynen, bu videodan sonra videoları fazla oluyor.
Evet. Şöyle öbürkü gizemine hadi bak.
Öbür gizemimiz ise
Evet.
gel bakalım. <clears throat>
Bu arada arkadaşlar başka gizemleri çözmemizi istiyorsanız on, onu da yorumlara yazın.
Bir dakika, bir tane gizem daha biliyorum ama şimdi olacak mı bilmiyorum. Çünkü bazen arkadaşlar her istediğimiz olmuyor.
Hı hı.
Yok, olmadı.
Hı hı.
Geliyorum.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bir dakika, bir tane zırhımız olması lazım. Uçan bir zırh.
Çan bir zırh. Tamam. Çan. Okey. Tamam.
Bir dakika. Şimdi ben ekstra buraya geldim çünkü buradan Ay'a doğru gitmek istiyorum.
Neredesin?
Yani çünkü oradan Ay'a doğru gitseydik daha hızlı olacaktı.
Neredesin? Neredesin? Ha, gördüm seni.
Ben böyle karar verdim. <clears throat>
Ay'a mı çıkacağız şimdi?
Evet.
Tamam. Hmm. Hadi bakalım.
<clears throat> Neredesin sen?
Ben buradayım, arkandayım.
Ve arkadaşlar yani ben hep böyle yapıyorum. <clears throat> Çünkü sesim gidip duruyor.
Evet arkadaşlar, biz böyle yaptık mı yani sesimiz gidiyor. O yüzden de sormanıza gerek yok. Yani bazı kere e, evet böyle yapmıyoruz ama sesimiz gidiyor. O yüzden sizinle iyi konuşamıyoruz.
Evet.
E, cam vardı, bir dakika. Hı.
Ay neredesin?
Buradayım, buradayım. Geliyorum, geliyorum.
Ah, düşüyordum.
Geliyorum.
Geldin mi? Şimdi Aydan buraya doğru gidiyorsun.
Evet.
Gidiyorsunuz. Konuşamadım yani. E bakın gidebiliyor mu?
Yok, gitmiyor.
Niye peki?
Çünkü cam var, şeffaf.
Evet arkadaşlar. Bu çok kez bize oldu. Yani ben de anlamıyorum artık. Yani sadece bu cam her yerde engeldi.
Evet, o yüzden de
Neyse lütfen evimize doğru ışınlanalım.
tamam. Evimize doğru ışınlandım ben.
Orada arkadaşlar size diyeyim. Hatta bu çok çok önemli bir şey. Robotun pillerini çıkardılar.
Evet. Yani robot şu anda kötü halde.
Şimdi arkadaşlar şu ışık olan şey anlatacağım. Ama bir şey denemek istiyorum bir dakika.
Kare. Burada ben <clears throat> küçükken ee, burada gerçekten ben küçükken bir tane
Evet. Hı hı.
adı neydi ya? Özgüç T V, Özgüç T V adını unuttum şu anda. Çünkü ben yani bayağı büyük olduğum için YouTuber'ları izlemem.
Ee, Özgüç T V mi demek istiyorsun? Yani küçükken hep tartışıyor, tar- tartışıyordunuz hani.
Ne alaka?
Özgüç T V mi demek istiyorsun? Yani ben demek istedim.
Bu arada arkadaşlar bizim bir tane kankamız da var Özgü olarak. Onu demiyorum Melek.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ben şey diyorum, bir tane YouTuber mu Özgü mü?
Ha, Özgüç T V. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar biz küçükken
Hı hı.